Yapmam gerekiyor. O yüzden bana yardımcı olmanızı diliyorum sizden. Geldik. Lütfen ama <laughs> kendi fikirlerinizi söyleyin.
Üzerinizdeki tişörtte ne yazıyor?
Yani çok anlamıyorum. İngilizce yazıyor herhalde. Göremiyorum yukarıdan aşağı. <laughs>
Üzerinizde ne yazıyor?
Game over.
Ne demek?
Hayır, daha Ahmet'e gelmedi. Bekleyin, anlayacaksınız gelecek kısmı. Bunu ciddi ciddi oturup tartışmamız gerekiyor. Çünkü sunulan seçenekler gerçekten hani benim şeyimi, kalbimi okşadı böyle. Ve okey dedim ki içimden. Chat'e sormam lazım dedim.
Oyun bitti.
Üzerinizde ne yazıyor?
Oku.
Okuma.
Be happy for this moment. This moment is your life.
Bu an için mutlu ol, bu an senin hayatın.
Şimdi buradayım.
Üzerinizde ne yazıyor?
<laughs> Niye bu kadar komik söyledin? Now here. Şimdi buradayım. <laughs> Okey.
Push to limit.
Limiti zorla yazıyor. Hayatın limitini zorlayacağız her zaman.
Üzerinizde ne yazıyor?
Monaco.
Atlantik demek. Bilmiyorum.
Üzerinizde ne yazıyor?
Çizgi. Direği. Ya evet.
Üzerinizde ne yazıyor?
Never say no. Hiçbir zaman hayır deme.
Black white. Siyah beyaz. Beşiktaş. Lay lay lay.
Üzerinde ne yazıyor?
Dur bir bismillah.
Üzerimde mi abi? Superior. Beş yaprak. Beş yaprak abi. Ağaç yaprağı.
Superior ne demek?
Ya var ya, polis sanmıştır, o kadar eminim ki. O kadar eminim ki ya. Korkmuş bu. Yani bu ben biliyorum ama çaktırmamak için neler yapmam lazım ifadesi. Yemin ederim ya. Nasıl gizleyebilirim ifadesi bu. <laughs> Superior. <laughs> Ben bilmiyorum abi. Ben anlamıyorum.
Tatlı demek abi.
Nirvana. Yani daha çok şey diyeyim.
Tatlı demek. Tatlı bir çocuk oradan geliyor.
Nirvana'ya ulaştım derler ya. Hani bir en büyük hani zevkin olur, ne bileyim eğlencen olur, zirve noktası diyeyim. Yani öyle.
Nirvana yaşadınız mı?
Çok. <laughs> Tabii ki. Başarı bir şeydir, Nirvana'dır benim için. Hani hayatımda başarılar da oldu. Ha, dibi gördüğüm de oldu. Dibin Nirvana'sını da yaşadım. Başarıyı da yaşadım.
Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Bilen Daks'tan mı yıkayayım artık, ne yapayım?
Sorry. Sorry Ahmet.
Gucci yaz o Gucci. Anna Deniz canım. Seni çok seviyorum ben. Benimle evlen. Bak belediyede çalışıyorum. Kırmızı motorum var. Hepsini sana vereceğim Allah'ın izniyle. Yeter ki sen bana he de. Benimle evlenir misin Anna Deniz? Maaşımı kendi çeker. Motorumdan kendi gider gelir. Ferrari alacağım gene banka kredisine Allah'ın izniyle. Her şeyi alacağım. Yeter ki kendi he desin. İki dudağın arasında bütün her şey. Emrinde.
Ay tövbe. Dayıcım.
Ya dayı ne yapıyorsun?
Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer.
Seni seviyorum ben.
Üzerinde ne
Evet chat. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? İki dudağımın arasında he demek. <laughs> Yorum yapın. Ahmet görmez. Valla Ahmet'i sildim ya ben. Bitti yani. Yani affedersin de yani. Dayım be. Enda Ata sana Ferrari alabiliyor mu? Yok. Yok yani kredi çekip <laughs> bana Ferrari alan bir ata da yok yani. Anlamadım ben bunu. Arayacağım söyleyeceğim yani. Hiç kusura bakmasın da. Alo. Bana Ferrari alacak mısın almayacak mısın? <laughs> Alacak mısın? Hayır ama kredi çekip alacak yani sonuçta. Çok cesur. Neyse zaten sen baştan kaybetmişsin. O yüzden ben tercihimi... <laughs> Sen de mi düştün? Allah belanı vermesin Ahmet. Allah belanı <laughs> vermesin. Ben he diyorum o zaman. İki dudağımın arasındaki o he kelimesi çıkacak biraz sonra. <laughs> Neyse. Ha öyle mi? Ses gelmedi de. Herhalde o kritik anı bekliyordun sen de. Tercih yapacağım. <laughs> Neyse tamam hadi bay bay. Arkadaşlar Ahmet Ferrari'den kayboluyor. Kaybediyor. Yapacak bir şey yok. Ben sana Ferrari çalamam dedi. Ay kredi çekip alamam dedi. Hiç kusura bakmasın. Ferrari alamayan erkek de kendi erkeğim demesin bu saatten sonra. Kabul etmiyorum. Ay şimdi kesip buraları kesip koyacaklar var ya. Öyle bir şey yaparsanız var ya gerçekten sizi döverim. O kadar geçen kadın haklarıyla alakalı sizle kavga ettim. Kalkıp da Ferrari işte alamayan erkek de kendi adam demesin diyen kısmını çekip Instagram'da paylaşırsanız var ya cidden sizi yok ederim. Sonra sizin yüzünüzden ben sosyal medyada işte şey kız işte ne kadar işte saf, iki yüzlü falan filan RP yapıyor falan oluyorum. Benim asabımı bozmayın ha. Yaptık bile mi? Bak cidden adres bulurum. Adres bulurum. <laughs> Evet Anna sevgilisine trip atıyor. Ne erkek Ferrari alamayan erkek olurmuş. Ay olur muymuş falan sonra linçleneyim değil mi? Paylaşın chat. Ahmet Allah belanı vermesin. Ne? Vereyim mi adresimi Deniz? Samet sen var ya yok ederim seni ya. Seni yok ederim ya. Allah Allah. <laughs> Bir de random atmış ya. Gerçekten dayaklık yani. Neyse devam ediyorum tamam. Tercihimi he'den yana kullanmayacağım şimdi. <laughs> Çünkü bunu da captionlarını yapmaya başlayacaklar. Susuyorum.
Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer.
Seni seviyorum ben.
Üzerinde ne yazıyor?
Content Pro.
Dayı düşüneceğim dayı.
Ne demek?
Ne demek?
NASA.
Ne demek?
Uzay bilimi, uzay bilimleriyle uğraşan.
Sizin üzerinizde ne yazıyor?
Stronger, güçlü.
Adidas. Marka çeşidi yani. LC gibi misal. Nike, Adidas.
Üzerimde tabii Surface yazıyor. Tam anlamını maalesef bilmiyorum. <laughs> Face, yani Surface bir gezinti anlamı olabilir sanırım.
Tüh ya.
Ne yazıyor? Ne yazıyor hakikaten? Stockholm.
Nerenin başkenti?
Belçika mı?
Üzerinizdeki tişörtte ne yazıyor?
Bilmiyorum.
I will make you believe you are lovely.
Evet, bilmiyorum ama.
Jack and Jones yazıyor. Özel isim.
Efendim günün sorusu şu, üzerinizde ne yazıyor?
Armani Jeans.
Ne demek?
Aman biliyorum, bir marka herhalde.
Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Abi.
Abi dur bir bakayım. Abi gol cisimciği mi hücreye benziyor yemin ederim ya. Hop hop sakin yavaş yavaş.
Ne oluyor?
Different yani farklı.
<laughs> Birazcık RP gibi durmuş ama sıkıntı yok.
Üzerinizde ne yazıyor?
Bakalım. Elsi Vakiki. Vakiki. <laughs> Bella Vakiki.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Evet, neyse bu akşam düşünecek çok ciddi konularım var arkadaşlar. Ama yayını erken kapat.